Depremler sonrası Erzurum'a gelen 3105 afetzede otellerde konaklıyor. Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası 11 ildeki afetzedeler diğer illere sevk edildi. Bu kapsamda Erzurum'a gelenlerin sayısı da oldukça fazla. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği depremzedelerin kente ücretsiz ulaşımını sağladı.
Bunun fonunu nasıl karşıladık? Etrafımızdaki yardımsever iş adamlarından, arkadaşlarımızdan, eş dosttan, özellikle de seyahat acentası ve turizm faaliyetinde bulunan acentalarımızın vermiş olduğu arabalardan, bölgemizde ve şehrimizde bulunan servisçilerin vermiş olduğu desteklerle bu tahliyeleri gerçekleştirdik.
Depremzedelerin 3105'i kentteki otellerde konaklıyor.
Otellerimiz bu konuda gerçekten çok iyi bir dayanışma içerisinde herkes kapısını açtı. 2 oda verebilen 2 oda verebildi, 20 oda verebilen 20 oda verebildi. Konaklamasını süresiz bir şekilde yeme içmesini üstlenen otellerimiz var. Tabii ki bu tarz durumlar gördükçe bizler çok gurur duyuyoruz.
Sadece oteller değil, KYK yurtları da depremzedelere hizmet veriyor.
Bu sadece tabii ki otellerimiz değil ama devletimizin KYK yurtları da mevcut. Şu anda 45 bin yatak kapasitemiz, konaklama yapabilecek insanlara kapımız açık. Devletimiz bu konuda da çok ciddi bir çalışma yapıyor 2-3 gündür. Oralarda da 45 bin yatak kapasitesiyle hizmet verecekler.